Arkadaşlar, Megane Türkiye grubumuzdan herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile karşınıza çıkayım dedim. Bugün <clears throat> Megane 2 araçlarımızda yağ çubuğu bildiğiniz gibi çok alt seviyede kalıyor. Bakması zor oluyor. Onu uzatarak şu şekilde yine K4M motorlar için üretilmiş olan Fluence'larda, Megane 4'lerde falan şu yan tarafta yağ çubuğu var. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu şekilde parça kodu. Aynı şekilde o parça kodu yine çubuğun içerisinde de yazıyor zaten. Şu şekilde gözüküyor mu? Bilmiyorum. 666 287 parça kodu bu. Bunu takarak yağ çubuğunu yukarı almış olacağız inşallah. Şu şekilde söktüğümüz zaman yağ çubuğu altta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna bakması zor oluyor. Benim LPG montajım biraz müsait. Ben kolayca bakabiliyorum yağına ama bazı arkadaşlarımızın burası daha dolu oluyor. O da yağa bakarken sorun oluyor. O yüzden o yağ çubuğunu yukarı köşeye alacağız. Şimdi öncelikle poşetimizi açalım. Sonra diğer yağ çubuğunu sökelim. Seviye karşılaştırmalarını falan bir yapalım. Kaç santim geliyor maksimumla minimum arası. Yağ değişimini aslında dün yaptırdım. Şu şekilde seviyesine bir bakalım orijinal çubuğuyla. Orijinal çubuğuyla seviye aslında maksimumun üzerine gelmiş biraz. Yağ çekmemiz gerekecek. Yani bu hafızamızda kalsın. Videoda bir kayıt olarak kalsın. Maksimumun yarım santimle 4 milim civarı üzerinde. Şimdi iki tane yağ çubuğunu da birbiriyle karşılaştıralım. Şu şekilde. Bunu da koyalım. Maksimumla minimum seviyelerini şöyle bir saniye kaputa değiyor. Şu şekilde yan yana koyduğumuzda maksimum ve minimum seviyeleri birbiriyle eşit. Yine bunu fotoğraf olarak daha not çekip ekleyeyim ben. Bir saniye. Daha kolay anlaşılsın diye ben çubuğun kendi üzerindeki çizgileri şöyle kalemle işaretledim. Bunlar orijinal kendi çizgisi. Ben kalemle sadece net gözüksün diye işaretledim. Gördüğünüz gibi aynı seviyeyi ölçüyor. Hiçbir fark yok. Şimdi yerine takacağız. Montajını yapacağız. Şu şekilde bir montajı olacak yerine. Arkadaşlar şu şekilde içindeki çubuğu çıkarttıktan sonra metal elimizde kalıyor. Bu metalin şuradaki vidalama yeri şuraya geliyor. Şu şekilde şuradaki vidaya geliyor. Bu zaten boşta normalde. Şu şekilde aradan salıyorsunuz. Zaten yağ çubuğunun deliği aşağıda gözüküyor. Görüyor musunuz? Şu an kamera netledi. Aşağıda gözüküyor. Şu şekilde aradan salıyorsunuz arkadaşlar. Pozisyonunu buldurduktan sonra vidalayacağız bunu. Şimdi tek elle yapmam biraz zor oluyor. Bu şekilde yani yeri buradan salıyorsunuz.
Arkadaşlar şu şekilde şimdi metal boruyu yerine taktım. Onun ucunda zaten O-ring vardı. Bir de şu şekilde gördüğünüz gibi dayanma noktası var metal borunun üzerinde, gördünüz mü? O bloğa dayanacak. Metal bloğa dayanacak. Şu şekilde boru üzerinde hiçbir eğme, bükme yapmadan açısı tam milimetrik olarak burayı tutuyor arkadaşlar. Burada 10 milim vida yeri var. Vida da şura yukarı demiştim, pardon, şu aşağı olacak. Seviye ölçümlerimizi yapacağız. Ona göre bunu hafif yukarı aşağı kaydırabiliyoruz. Bu oval çünkü vida yeri. Bunu yukarı aşağı kaydırmamız mümkün. 2-3 milim. Buraya 10 milim vida tutuyor muhtemelen. Vidalayacağız şimdi tek bir vidayla. Arkadaşlar şu şekilde <clears throat> 10 milim bir vidayla tutturduk. Çubuğumuzu artık yerine takabilir. Seviye ölçümü yapabiliriz. Çubuğumuz bu şekilde yerinde. Şimdi çekip yağ seviyesini ölçelim. Şunu sonra, aslında bunun orijinal yeri şurası bildiğiniz gibi arkadaşlar. Cırt kelepçeyle buraya tutturulmuş. Normalde yeri bura, oraya takacağım ben geri. O zaman çubuğumuz kolay çalışacak. Çekip yağ seviyesine bir bakalım şimdi arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi orijinaliyle aynı şekilde ölçüyor. Daha kolay nasıl gösterebilirim? Şöyle şu an tam ıslaklık gördüğünüz gibi şurada. Yani orijinalinde de 3-4 milim yukarıdaydı. Bunda da 3-4 milim yukarıda. Dolayısıyla doğru bir ölçüm yapıyor. Eğer ölçümümüzü doğru yapmasaydı, çok yukarıda kalsaydı veya da aşağı yakın kalsaydı yağ, o zaman buradaki 10 milim civatamızı gevşetip yukarı veya aşağı alacaktık pozisyonuna göre, yağın pozisyonuna göre. Ama benim orijinali aynı seviyede çıktığı için doğru bir montaj olmuş. Bu şekilde kullanıma hazır. Toplam 5 dakika sürüyor işlem süresi. Arkadaşlar yağ çubuğumuz yerinde rahat çalışabilsin diye ben buraları bu şekilde geçici olarak düzenledim. Buraları daha düzgün şekilde toparlarım sonradan. İşlem süresi yaklaşık 10 dakika arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Motor sıcak soğuk fark etmeksizin aşağılarda uğraşmayın. Orijinal şekilde orijinal parçayla bu şekilde buraya alabilirsiniz. Benzinli motorlara <laughs> bir sıkıntısını daha halletmiş oluyoruz böylelikle. Ben parçayı Oto Erdem'den temin ettim arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Ucuz maliyete temin edip siz de basitçe aracınıza bir değer daha katabilirsiniz. Şu şekilde kapağını da kapatalım. Hiçbir sorun olmadan oturuyor. Şöyle de gözükebiliyor. Bundan sonraki videoda da inşallah klima borularının yalıtımıyla ilgili piyasada doğru bilinen yanlışlar var. Ona değinip doğrusunu yapacağım inşallah. Herkes sağlıcakla kalsın arkadaşlar.